17 Nisan Pazartesi gününden herkese merhabalar. İnanılmaz bir haftaya girdik arkadaşlar. Yani haftada yok yok diyeceğimiz bir şekilde duyan gelmiş. Güneş tutulmasından Merkür Retrosu'na, sert açılarına, güzel açılarına aslında her şey bu hafta içinde var. Ve bu hafta gerçekten çok önemli çözülmelerin yaşanacağı bir hafta. Öncesinde bugünle başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Kadir Gecesi, herkesin Kadir Gecesi mübarek olsun ve gönlünüzden geçen niyetleriniz, dilekleriniz umarım tez zamanda Yaradan'a ulaşsın diliyorum ki. Zira bunun için şartlar çok uygun, dilekler ve niyetler için. Çünkü bugün ay tüm gün Balık burcunda olacak ve akşam Neptün'le çok güzel bir kavuşumu var arkadaşlar. 21'de başlayacak bu etki. 22 ve 23 sularında dilek dilemek, niyet etmek, meditasyon yapmak, ritüel yapmak için çok uygun zamanlar. Hafta geneline bakacak olursak ise bayramın başlangıcı değil, Arife günüyle birlikte bir tutulma meydana geliyor. Yılın en önemli tutulması 29 derecede gerçekleşti. Bu tutulma önemli başlangıç ve bitişlerin habercisi olacak. Zaten etkisine girdik arkadaşlar bu arada. Ve tutulmanın hemen ertesi gününde Merkür de retroya giriyor arkadaşlar. Çok önemli bir gündem ve bütün haftayı detaylı olarak ve tutulmaları da aynı şekilde YouTube'da detaylı bir video çekeceğim. Takipte kalın. Herkese güzel bir hafta dilerim.